Selamlar dostlarım. Nasıl, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Yusuf. Bugün sizlerle eğlence maç eğlence haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Direktmen şuraya güzel bir şekilde, rahat bir şekilde atlıyorum. Umarım kalabalık olur. Umarım şansınız yaver gider. Ben şuraya böyle iniş yapıyorum. Çok güzel. Bir kişi atladı. Bu tarafa. Bak oyun yüklenmedi, sinir oluyor. Vallahi deli ediyor ya. Heh, yüklen tamam. Oğlum takıldı lan. Heh. <clears throat> Al bunu, al bunu. Ver silahı. Tamam. Pompalı verdi. Pompalı işimizi görür. Görür görmesine de bir yandan da zorlanırız. Hadi bakayım. Groz M yirmi dördü almayacağım. M yirmi dört işime çok fazla yaramaz. Bu arada onu çok iyi bir şekilde aldım. Ben şuradan. Bu adam tüm loot'u yapmış zaten. Biz onu öldürdüğümüzde zaten or buranın loot'unu da yapmış oluyoruz. <clears throat> Hemen şöyle bir ilerliyorum arkadaşlar. Bu tarafa atlayan vardı çünkü baya. Burada adamlarla karşılaş çok kişiyle karşılaşacağımı düşünüyorum. Ve gel geldi mi? Sanki bir ayak sesi aldım. Bir dakika, ses ayarını yapmam lazım. Tamamdır. <clears throat> Şu iki x alalım. iki x. Bunları şöyle ilerliyorum. Çok ala, boştayım, alandayım. Hani headshot atmasınlar. Şuradan giriyorum bir derken bir dakika. Gel. Oğlum buradan oraya kadar ayak izi, ayak sesi aldım. İnanmıyorum. Oha. Abi inan, inanabiliyor musun? Buradan oraya kadar ayak sesi aldım. Oğlum girsene içeri abi. Nasıl bir şans bu arkadaş? Al şunları. Al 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 al.
Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Dedim beyler üç yüz abone özel çekilişimiz hazır olun diyorum bu arada. üç yüz abone özel, abone özel çekilişimizde aranızdan beş kişinin kanalını tanıtacağım. Sizler de üç yüz abone özel çekiliş hemen gelsin istiyorsanız zaten az kaldı. Hemen aranızda abone olmayanlar vardır zaten, kesinlikle vardır illa. Hemen abone olurlarsa zaten üç yüze oluruz. Hemen çekilişi yapalım. Yaparım arkadaşlar. Şunları alalım. Arkaya etrafımıza bakmaya başlayalım artık. Bu arada arkadaşlar bazıları ben gözden kaçırıyorum bazı kişileri. O anda yorumları yazmayı unutmayın. Şu, şu dakikada şurada birisi vardı falan yazmayı unutmayın. Hem benim de işime yarıyor. İzleyicilerin de başkalarının da. Bu arada hepinizin yorumlarını da okuyorum. Şuradan biz de bir içecek içelim. Meyve suyu. O kadar meyve suyu aldık, para verdik. Şunu da içelim. İç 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 yarasın yarasın yarasın. Ben şu an bunu da Aa, tamam bir dakika, iptal de iptal de. Ulan var ya o M yirmi dört bir şey benim. Onu bombiyle öldürdü, bombiyle. iki x tak. Çıkar kafanı. Bak bu çekiyor bak. Hiç denk getiremedim ya, deli oldum. Bir yandan bot gibi sıktım. Tabi anladıysa. Şu, bu arada şu karşı evde de birisi var galiba. Bir dakika şuradan şuraya gideceğim. Hadi bakalım. <clears throat> Ama aralarında bu arada şu tarafta birisi var, bir de arka taraflarda birisi var gibi geliyor bana. Umarım arkalanmayız. Arkalanmayı hiç ama hiç sevmiyorum. Bu arada hem de çok sinir oluyorum. Bir yandan da arkalanacakmış gibi geliyor sanki. Ya şu evlerde mi ne birisi var? O bizi gördü ama bu arada sanki. Bombayı atarıp atarak bizi öldürebilir, dikkat. Bir tane bomba mı var? Oğlum bir sürü bomba gördük, almadık mı?
Bir dakika. Oğlum nasıl denk gelmedi? Bak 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 buraya çarptı bak. Buraya çarptı ya. Var ya. Hakikaten şans arkadaş. Bu P U B G var ya sırf şansa bakıyor. Benim de şansımsa da yüzde sıfır olduğu için. Şöyle dalıyorum. <clears throat> Evet. Çık bir yerden. Teke tek. Yapma ya. Yapma, yere yatma. Groza sekiyor ya. Senin şansına ya. Boş ver neyse beyler. Var ya kamuflajdan dolayı aldı. Bir de onu geçelim. Bahane değil, yere yattı. Groza da sektiği için bir de onun silah mermisi benim canımı azalttı. Ee, ve alanın canı, alan hasarı beni azalttı. Canımı azalttı. Beni niye azaltıyor? Neyse beyler, bu videomuz da böyle olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sağlıklı kalın. üç yüz abone çekilişine hazır olun.
Yanına yandı gönül ömrüm azaldı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.